Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu aleyküm ve aleyküm selam. Selamu aleyküm. Kardeşlerim, Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri'nin mübarek huzurunda Türbe-i Şerif'indeyiz. Burası Türbe-i Şerifi. Bu cami. Burada ek binalar var. Caminin hemen arkasında da Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri'nin Trabzon vekili Haydar Efendi, Hoca Efendi'nin kabri var. Onlar bu hizmetleri buralara yaptılar. Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretlerine çok hizmet ettiler. Türbe-i Şerif'ini yaptılar, camiyi ve buranın düzenlemesini, her şeyini onlar yaptılar. Türbenin içerisinde görünen mezarlar yine şeyhimizin evlatlarından, manevi evlatlarından diyelim ve Şaziye Anne'nin de mezarı var orada. Dışarıda da yine görüldüğü üzere kabirler var. Bunlar hep Hacı Mustafa Hayri Baba'nın müritlerinin, evlatlarının kabirleri. Şurada görünen su Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri'nin yaşarken işaret buyurduğu, işte içene şifa olan o sudur. Kardeşler, Evliyaullah, Allahu Zülcelal Hazretleri o dostlarına hesapsız vermiştir, hesapsız lütfetmiştir. Onlara tasarruf yetkisi vermiştir. Onlar bizleri, evlatlarını, Müritlerini kendileri seçerler. Yine bir Evliyaullah şöyle demişti: bir koyun çobanı seçebilir mi? Tabii ki bir koyun çobanını seçmez. Ama bir çoban koyunu ve sürüyü seçer ve yönetir. İşte Evliyaullah da bir nevi müritlerini öyle seçer, kendi seçer. Ervahlar alemindeyken ta o alemde müritlerini seçer ve bu dünyada da yönetir. Şimdi Hacı Bayram Veli Hazretleri ile Akşemseddin'in bir menkıbesi vardır. Akşemseddin Ankara'ya geldiği zaman Hacı Bayram Veli Hazretlerini görür ve pek beğenmez ve koşa koşa orayı terk eder, bırakır, ta Halep'e doğru yola çıkar, Şam'a ya da. Belli bir müddet yol aldıktan sonra gece rüyasında boynuna zincirlerin geçirilmiş olduğunu ve onu Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Ankara'ya doğru çektiğini görür ve hemen uyandığı gibi koşa koşa Ankara'nın yolunu tutar ve Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin elini öper. İşte bu menkıbede olduğu gibi bizim zincirlerimiz, iplerimiz bu mübarek zatların ellerindedir. Kimilerimiz o zincirleri görür, kimilerimiz görmez. Kardeşlerim, ihvanlar, gelin burada Hacı Mustafa Hayri Baba'nın türbesini ziyaret edin. Buradan faydalanın. Hacı Mustafa Hayri Baba'nın bize öğretmiş olduğu, halifelerine öğretmiş olduğu virtleri öğrenelim. Onlara devam edelim. Etrafımızda, akrabamızdan, arkadaşlarımızdan, evlatlarımızdan kimi tanıyorsak bu virdi öğretelim. Bu vird büyük bir virttir. Hacı Mustafa Hayri Babamızın bize öğrettiği, talim ettiği bir virttir. Bu virdi okuyanlar bu mübarek zatın manevi muhafazasında olurlar. Bu mübarek zatların ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine kadar silsilemiz gider. Bu zatların manevi muhafazasında olurlar. Gelin devam edelim. Gelin bu yerin kıymetini bilelim. Buradaki mübarek zatın virdine, yoluna devam edelim. Esselamu Aleyküm.